Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Beko kombi ateşleme yapmıyor, ne yapabilirim? Bu sorundan nasıl kurtulabilirim tarzındaki sorunlara ve sorulara bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, paylaşarak bizlere destek olabilirsiniz. İlk etapta kombinizin ön panelinde bulunan reset butonuna veya düğmesine üç kere basmanız gerekiyor. Bu üç denemenin sonunda kombiniz ateşlenebilir ve ateşleme yapabilir. Eğer ateşleme yapmaması durumunda mutlaka gaz ve su kanallarını kontrol edin. Açık olup olmadığını kontrol ettikten sonra herhangi bir sorun bulunmuyorsa kombinizin bar değerini bu sefer kontrol edin. bir nokta beş seviyesine getirmeye çalışın. bir nokta beş seviyesinde ise ve herhangi bir tıkanıklık, işte, e, gaz gelmeme, su gelmeme, işte gaz kesintisi durumları yoksa yetkili servis çağırın. Beko kombinizin iç kısmında donanımsal bir problem vardır. Bunun için yetkili servis çağırın. Kesinlikle kendiniz kombiye müdahalede bulunmayın. Bu videomuzda sizlere Beko kombi ateşleme yapmıyor, ne yapabilirim sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.